Eğer Tanrı'ya bir mesaj iletebilseydim bu ne olurdu? Ben her zaman beni zaten duyduğunu hissediyorum. Konuştuğumda beni duyduğunu, bazen kızdığımda beni dinlediğini, şükrettiğimde nereye ulaştığını biliyorum bunun. Ve bu sonsuz bir güven duygusu veriyor. Ama şu an ne söylemek isterdim diye sorarsan, bu ona kocaman bir teşekkür olurdu. Ailemle beraber olduğum için, bu hayatı yaşama şansını bana verdiği için, sevdiklerimle beraber olduğum için, hayatı bu şekilde görebilme şansım olduğu için ona teşekkür ederdim.